Wolvox sekiz programı yenilenen arayüzüyle kullanımınıza daha uygun ve daha estetik bir hale getirildi. Programı çalıştırdığınızda alışık olduğunuzdan çok daha farklı bir menü yerleşimi karşınıza gelecektir. Daha önceki yazılımlarımızda kullandığımız modül mantığı değiştirilerek modüller ilgili grupların altına taşınmıştır. Ayrıca menüler, işlemler, tanımlar ve raporlar olarak kategorilendirilmiştir. Aynı kategori yapısını ekranın sağ kısmında ağaç şeklinde görüntüleyebilirsiniz. Kategorilendirme özelliği sayesinde stoklarınızla ilgili tüm işlemleriniz stok yönetimi alanı altına, satın almayı ilgilendiren tüm giriş işlemleri satın alma yönetimi alanı altına, satış sürecini ilgilendiren tüm işlemler satış yönetimi alanı altına, basit üretim ve M R P iki modülleri üretim yönetimi alanı altına, servis işlemleriyle ilgili girilecek kayıtlar servis yönetimi alanına, tahsilatlar, tediyeler, taksit işlemleri, kasa, banka ve döviz işlemleri gibi işlemler finans yönetimi alanı altına taşınmıştır. C R M modülü müşteri ilişkilerinizi ilgilendiren tüm işlemler, tanımlar ve raporları barındırmaktadır. Diğer işlemler alanından ise transfer, özel raporlar, S M S, araçlar, notlar gibi bir takım menülere erişebilirsiniz. Program kullanımını daha kolay bir hale getirmek için sık kullananlar ve hızlı erişim alanlarını düzenleyebiliriz. Kategoriler içerisinde sık kullanılanları oluşturmak için eklemek istediğimizi seçim yapıyoruz. Üzerine sağ tıklayarak sık kullanılanlara ekleyebiliriz. Aynı şekilde hızlı erişim eklemek için de yine sağ tıklamamız gerekiyor.
Oluşturduğumuz sıralama şeklini değiştirmek için boş bir alanda sağ tıklayarak soldan sağa sıralama veya yukarıdan aşağıya sıralamayı seçebiliriz. Yapacağımız işleme tek tıkla erişmek için yine menü üzerinde boş bir alana sağ tıklayarak tek tıklamayı seçmemiz gerekiyor. Böylece çift tıklamaya gerek kalmadan işlemleri hızlı bir şekilde gerçekleştirebiliriz.